Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES Mobile oynayacağız. FIFA Mobile çekecektim ama FIFA Mobile'den vazgeçtim. Nasıl bir video yapacağımı daha kestiremedim. Dream League Soccer ile alakalı söyleyebilirim. Linkini bulamadım. Android oyun kulüpte daha güvenli olduğu için oradan indirilebilecek. Şu an oyun yok. Yani büyük ihtimalle Türkiye için daha şeyi bile çıkmamış. APK'sı bile çıkmamış. Evet, bugün klasman maçı yapacağız sizlerle. Klasman maçında kadromuz çok da iyi değil ama kadromuzla yani fena olmayan bizim işimizi görecek bir kadroyla burada bakalım neler yapacağız. Bu oyuncuyu sokmayalım. Bu oyuncuda şey yok. Evet, sesini biraz açalım. Evet, siyah top çıktı. Cristiano Ronaldo çıktı bize ilk geldiğimizde ve siyah toptan Ronaldo'yu çıkarttık ve Raheem Sterling'i de çıkarttık. Ve bakalım Hatay Spor'umuzun rakibi Johor Darul Tazim FC olacak. Kadro değeri olarak takımdan üstünüz ve Play Store'a hala bağlandım mı bağlanmadım mı onu bakacağım. Çünkü Play Store'a bağlanmadan galiba otomatikman bağlanmıyor ya da yeni güncellemeyle bağlanmış olabilir. Ama ben bağlanmak istiyorum çünkü sileceğim, tekrar başka oyunların videosunu da çekeceğim. Evet, burada spiker yok. Türkçe spiker var. Fransız spikere boykot ediyoruz. Başka da söylenecek bir şey yok. Biraz kasabilir. Çünkü internetin uzak olan bir yerindeyim şu an. Ama Allah rızası için kasmasın. Ben hiç kaçmasını istemiyorum. Aubameyang vurdurdu. Bu arada siyah toptan Van Dijk de çıktı. Onu da söyleyeyim. Van Dijk gerçekten ummadığım gibi çok iyi kadro çıktı. Aslında bırakmamın sebeplerinden biri de güzel oyuncuların çıkmamasıydı. Papu Gomez çıktı 82 mesela siyah toptan. Ben de öyle olunca bırakmıştım. Evet, şimdiden başladık. Klein'e uzun bir top gönderdik. Raheem Sterling orta sahanın solunda oynuyor. 3-1-3 dizilişle çıktık. Evet, topu hakim olamadık maç başladığından beri. Eagle Falcao, Sterling'in baskısı sürdü. İşte paslaşmalar yapıyoruz ve Karte Del Valle ile çıkmaya çalışıyoruz. Adel Del Valle. Hemen Berkus hemen gördü orada Zapata'yı. Duvan Zapata. Duvan Zapata bu pozisyonda iyi bir şut çıkartamadı.
Çok da iyi vurduğunu söyleyemeyiz ve kaleci Lafont kale vuruşunu kullanıyor. Ve Van Dijk kafayı vuramadı. Aubameyang da kaldı ve Rashford hemen orada Busquets Barcelona'dan aldık. Bu da Barcelona'ymış ama gücü 72 kötüydü. İlk başta oynadığımda De Jong'u vermişlerdi. Bu sefer cimrilik yaptılar. Evet, Clauye verdi. 3 maçımızda kazandık aslında. Klasman 1'de maçlar kolay olur ama şu an çok zorlandım burada. Ya da konuşurken oynayamadım, bilmiyorum. Burada topu çeviremedik. Tabii daha alışmamız lazım rahat bir şekilde oynayabilmemiz için. Ama şu an maça hiç kimse hakim olmadığını diyebiliriz. Ortada geçen bir maç. Elvedi Torreira. Zapata'nın presleri sürüyor. Kendi sahalarında öylesine pas yapıyorlar. Tabii gerçek rakibe karşı oynamıyoruz ama gerçek rakibe oynayacağımız karşılaşmalarda, online maçlarda karşınıza getireceğim tabii. Ama botlar da gerçekten çok iyi. Aslında bot olmuyormuş büyük ihtimalle. Gerçek rakip ama profesyonel gerçek rakip. Onu da bilgisayar kadro değerlerine göre, kaliteye göre veya klasman özelliğine göre en iyi şekilde oynatmaya çalıştırıyor. Cristiano Ronaldo kaleye baktı. Şut çekecektim. Burnuma sinek girdi herhalde. O arada bir hala girdi. Pardon. Hala yaz bitti. Hala bizimle uğraşıyorlar. Neyse, video deneyelim. Elvedi Diogo Rico. Çok yani abuk sabuk bir maç geçiyor. Rashford. Ne pozisyon var ne ortada bir şey var ama topla oynama oranlarımızda gerçekten çok kötüyüz. Pozisyon da yiyoruz. Gerçi onlar daha net pozisyonlar yakaladı bizden. Bizden daha iyi. Ya ben istemiyorum bunu ya. Yapma ya. Ekran değiştir. Bana hala başarımı öğretiyor. Rashford, evet. Aldı Van Dijk. Kalemize giden top Clay. Çok büyük bir risk aldık. Hani stoperimiz ve Karte'nin riskli çalımı geçmedi ve Bentancur ortayı açtı. Verilmiş sadakamız varmış. Top yine yandan dışarı gitti. Ekranı değiştiriyoruz. Ve klavyeye yine pasını aktardı. Van Dijk ve Karte, Del Valle.
İlk yarı bitmeden bir pozisyon bulmak istiyoruz. Ortayı açtık. Zapata, Zapata! Duvan Zapata, Duvan Zapata. 45+1'de harika bir gol atıyoruz. Maçta etkin olmayan taraf bizdik. Ama burada 10 numaramız harika bir top getirdi. Harika bir orta açtı ve Duvan Zapata bu fırsatı değerlendirdi ve ilk yarıyı 1-0'lık önde kapatıyoruz. Bizim için bu gerçekten moral oldu. İyi oldu, güzel oldu. Tabii çok da sevinemeyeceğiz çünkü bot bir takım zaten. Gerçek rakip ama gerçek rakiple online şu an yapmıyoruz. Duvan Zapata, Acerbi. Ara pasını yapıştırdı Cristiano Ronaldo. Ronaldo Diaz'ı geçti. Ronaldo. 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 Duvan Zapata. Kaleci Raheem Sterling uzaklaştırdı. Pardon, Ronaldo yaptı. Ronaldo. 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 Cristiano Ronaldo. Kalitesini konuşturdu. Yine baktık. Topu çalmaya çalıştılar ama Cristiano Ronaldo gerçekten yıldızlarını konuşturdu. Ve bu golü takımı için attı. Ve bu golle büyük payı olan Sterling. Evet, Sterling'e büyük sevgilerimizi yolladık ve Bergus'la topu kazandık. Bergus erken bir orta açtı. Duvan Zapata savunmaya ama taça gitti. Baskıyı ikinci yarı artırdık. Goldüğümüz ilk yarıda attığımız golle ikinci yarıda attığımız golle biraz daha farkı ikiye çıkarttık. Baskıyı da iyice fazlalaştırdık. Bu güzel oldu. Bergus kaleye vuracak mı? Bergus. Buradan gerçekten gol olsaydı harika bir gol olabileceğini düşünüyordum. Harika bir, yani müthiş bir gol olurdu. Harikayı geçtim. Evet, Lafont kaleyi vuruşunu kullandı. Bugün konuşmamda bir sıkıntı var herhalde. Spikerlik yapamıyorum. Van Dijk ara pasını yetiştirdi. Zapata offside. Offside. Duvan Zapata için bayrak havada. Bir adım öndeymiş. Kaleci Lafont kullanacak. En direkt serbest vuruşu Lafont kullandı. Van Dijk yükseldi. Van Dijk.
Van Dijk, Duvan Zapata ve Ronaldo'ya geldi. Victor Ruiz var önünde. Pardon, Victor Diaz. Cristiano Ronaldo. Ronaldo ortasını açtı ama Scotar. Scotar aldı, Milinkovic Savic ile oynadı. Milinkovic Savic şu an önü dolu değil. Boş. Geriye doğru oynadı. Diego Rico, Vergus. Rashford. Del Valle var orada. Rashford. Adamın ağzına geçti şu an Del Valle ile dalga geçiyor Rashford. Ama Del Valle bırakmadı. Rashford geldi. Gerçekten müthiş bir pozisyondu. Gerçekten güzel bir organizasyon yaptı. Ara pasını yapıştırdı. Ama geç attık, geç. Geç attık. Evet, şu an gerçekten takım aslında kötü oynuyor. Ama herhalde birinci klasmanın kolaylığı diyebilirim. Yani herhalde kaleyi nasıl tutturamıyorlar. Bu da bir ilginç tabi. Bu da bir daha da ilginç olan şey klavye. Acarbi savunmada bir anlaşmazlık oldu. Vallahi anlamadım. Yani istesem bu kadar denk gelmez. Nasıl denk geldi böyle şey? Aha. Zınk. Gol yiyeceğimizi daha önceden tahmin ettim. Çünkü öyle bir pozisyonda kesinlikle rakibi durduramazsınız zaten. Normal maç bile olsa. Çok zor. Busquets Ronaldo'ya ara pasını yapıştırdı. Ronaldo, Cristiano Ronaldo intikamını almak istiyor. Ronaldo geldi. Duvan Zapata, Zapata, Zapata. Bugün maçın adamı diyebileceğimiz isimlerden birisiydi Duvan Zapata. Ve hınçlandı, sinirlendi ve golünü de attı. Ronaldo da Zapata'ya ikinci asistini yaptı Ronaldo. Zapata da gününde iki golünü attı. Ve harika bir ikili olduklarını da düşünüyorum Ronaldo ve Zapata'nın. Torreira geriye doğru Elvedi'ye verdi. Elvedi Milinkovic Savic ile aldı. Orada Ronaldo'ya çarptı. Taça gidecek mi? Taco Aspas. Aspas hemen Torreira'ya döndü. Busquets orada. Busquets kesti. Mükemmel kesti. Ara pasını yapıştırdı ama Zapata nerede? Yani ne yapıyorsun? Nereye atıyorsun? Busquets. Tabii bunda da bizim hatamız var. Busquets şık bir çalım. Milinkovic Savic yine derinlemesine güzel bir pas. Gerçekten güzel, Milinkovic Savic oynayışını beğendim. İnşallah bana çıkar ileride. Evet, Hatay Spor'la Künefe Spor'la Kaşar Spor'la 3-1'lik bir galibiyet aldık. Kaşar deyince de yanlış bir şey gelmesin aklınıza. Künefe, Kaşar, Hatay Spor'un ayrılmazlarından bir tanesidir. Evet, istatistiklere baktığımızda da yani çok, evet, toplu oynama tabii ki onlarda. Kaç şut çekmişiz? 6 şut, 4 isabet. Onlar 9 şut ve 5 isabet. Resmen rakip takım oynamış ama futbol bu. Futbolda her şey olabilir işte, görüyorsunuz. Burada da bizim kötü oynayışımız, belki çok iyi oynayamamışız ama burada da maçın adamı Zapata oluyor ve kazanıyoruz. Ve bu videonun daha sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay. PES Mobile istediğiniz, FIFA Mobile istediğiniz ve karşınızda yarın da büyük ihtimalle FIFA Mobile inşallah gelecek. Hepinize görüşürüz. Bay bay.